Merhaba, ben Ayşe. Ee, bu kanalı açtım çünkü bu kanalda kendi ilgilendiğim bir alanla ilgili paylaşım yapmak istiyorum. İlgilendiğim alan edebiyat, delilik ve edebiyattaki psikiyatrik hastalıklar. Ee, bu benim ilk videom olduğu için direkt e, edebiyatla girmeyeceğim. Edebiyatla girmek yerine şunu yapacağım. Ee, beni çok rahatsız eden bir konu var. Bunu bence birçok psikiyatrik rahatsızlık yaşayan insan yaşıyordur. Ee, Türkiye'de psikiyatrik rahatsızlıklar çok görülmüyor. Görünürlüğü yok. Yani depresyon e, olsun, bipolar bozukluk olsun, ondan sonra borderline e, kişilik organizasyonu olsun veya daha farklı rahatsızlıklar, benim aklıma gelen şu an bunlar çok fazla görülmüyor. Şizofreni ile ilgili bir şizofreni derneği var, bu çok e, güzel e, bir dernek, kafeleri var. Ama diğerleri hep e, fiziksel olmadığı için, insanlar fiziksel bir çıktı görmedikleri için, ne bileyim kırılan bir kol alçıya alınır, ameliyat olursun, dikiş atılır, e, dişin ağrır, şişer. Ya insanlar bunu görmek istiyorlar sanırım ama böyle bir şey yok. Yani psikiyatrik rahatsızlıkta kişi çok acı çekiyor. Kişi hmm, birçok karmaşık duyguyu yaşıyor. Ama bunun çıktısı olarak sadece e, hareketler var, duygu durumları var ve insanlar bunları anlamıyorlar. Yani depresyonda en çok nefret edilen laf, depresyon yaşayan insanlar beni çok iyi anlarlar. İşte her şey senin elinde. Yani depresyon veya daha farklı e, hastalıklarda her şey senin elinde. Ya nasıl benim elimde? Yani ben kendi kendime mi acı çektiriyorum? Veya e, bel fıtığı olan bir insan düşünün. Hiç ona gidip de şöyle yaklaşan olur mu acaba? Çok merak ediyorum. Ya acı çekmek senin elinde. Sen istesen çekmezsin aslında. Yani sen kendi beyninle fıtığını düzeltirsin. Ya bunu demek e, psikiyatrik rahatsızlık yaşayan bir hastalığa işte her şey senin elinde demek gibi bir şey oluyor. E, olmuyor yani, bilmiyorsan sus. Bu böyle bir şey değil.
Ya bu konuda biraz öfkeliyim, belki o yüzden bugün biraz bu kadar canlı konuşuyorum. Ben de e, birkaç psikiyatrik rahatsızlıktan muzdaribim. Bana böyle kutu halinde geldi yani. Birden yüklediler birkaç tanesini. Yani bunları yaşarken ben çok mutlu değilim. Depresyonu yaşarken çok mutlu değilim. Borderline olmaktan çok mutlu değilim. Veya diğer rahatsızlıklarımla çok mutlu değilim yani. Hani bunları yaşadığım için e, normal hani denilen insanlara göre ki normal, ben normal bir insan olduğuna da inanmıyorum. Ne normal yani? Ee, normal insan nedir, nasıl yaşar, ne yapar? Kimsenin mi duyguları yok? Kimsenin mi kötü geçirdiği bir gün yok? Kims-, kimsenin mi pes ettiği bir gün yok? Yani biz bunları daha sık yaşıyoruz diye daha farklı insanlar olmuyoruz. Yani farkımız var elbette. Ee, ancak bizi farklı yapan hissettiklerimiz. Ve bu toplumda hiçbir şekilde görülmüyor. Ben borderline'le ilgili, borderline'le ilgili işte birkaç şeye bakmak istedim. Daha e, öncesinde işte yayından önce birkaç not almak istedim ama Ekşi Sözlüğe girdiğimde çok sinirim bozuldu. Belki çok ciddiye alınacak bir platform değil ama işte şey, board, hmm, genelde kadınlar üzerinden <coughs> konuşulan sevgilinin borderline olduğunu öğrenmek e, gibi bir başlık vardı. Yani sanki böyle işte borderline'lar erkekleri parçalıyorlar, işte onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Ya bu duygu durumuna sahip bir insanız. E, bunu da biliyorsanız buna göre davranırsınız. Yani e, bu karmaşık duyguları kaldıramayabilirsiniz. Çok normal. Bunu yaşarken siz de zorluk yaşarsınız. Borderline bir e, kişiyle ilişki yaşarken siz de çok zorluk yaşayabilirsiniz. Ben bunu da reddetmiyorum. Ama kimsenin boğazını sıkıp da bizimle ilişki yaşayacaksınız demiyoruz yani. Veya bu kadar şeytanlaşmanın, şeytan, pardon, şeytanlaştırılmanın çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. İşte bir yandan vamp bir tarafı var. İşte borderline kadının bir, Medusa gibi filan anlatıyorlar. Böyle bir şey yok. Yani ee, zor bir şey ama ben borderline olmama rağmen on bir yıldır birisiyle birlikteyim. Evliyim hatta. Yani olunca oluyor. Bu biraz da karşıdaki kişinin seni anlamasıyla ilgili bir şey. Onun dışında ee, bende disosiyatif bozukluk var. Disosiyatif bozukluk ve borderline birleşince özellikle duygu durumu <laughs> böyle sanki mikserle karışıyor gibi bir şey oluyor. Yani çevremdekiler zorluk yaşıyorlar benimle ilgili ama en çok zorluğu ben yaşıyorum. Yani psikiyatrik rahatsızlık yaşayan kişi aslında asıl hastalığı yaşayan kişidir ve siz onların hayatını kolaylaştıracağına zorlaştırıyorsunuz çoğu kişi. Bunu bilerek veya bilmeyerek yapıyorsunuz. Ancak hala çok fazla e, toplumsal bir bilinç yok. Toplumsal bir e, psikolojik okuma yazma düzeyimiz yok. Yani toplumsal olarak okuma yazma ve değerlendirme düzeyimizi düşününce bunun artık böyle çok e, ütopik bir istek olduğunu düşünebilirsiniz. Ben de öyle düşünüyorum. En azından bunu yaşayan insanların çevresindekilerin biraz daha öğrenme odaklı, anlama odaklı yaklaşmasını rica ediyorum. Çünkü bunun ben e, çok sıkıntısını çektim. Zaten ilk başta kişiler, özellikle borderline'san işte şımarıklıkla şımarıklıkla şey yapıyorsunuz, karşılaşıyorsunuz böyle bir suçlamayla. Ee, işte kişi dengesiz deniliyor. Ondan sonra ciddiye alınmıyor. Bunun bilerek yapıldığı söyleniyor. Yani bunlar böyle değil. Yani burada bir görünürlük elde edilmesi lazım ki hastalar bunu yapabilecek düzeyde değiller. Yani bunu belki doktorlarla, belki hasta yakınlarıyla bir şekilde bunun olması lazım. Yani e, aslında doktorlar kısmına çok girmek istemiyorum. Gireceğim de. E, Türkiye'deki psikiyatrinin durumu, işte psikiyatri servislerinin azlığı veya ruh ve sinir hastalıkları hasta, hastalıkları hastanesi dediğimiz yerlerin Diyeceğimi bulamıyorum ama iğrençliği, oradaki hasta bakıcının, hast, e, hemşirenin e, ve görevlilerin bakışı. Bunu özellikle şey için söylüyorum. E, ruh ve sinir hastalıkları hastaneleri için söylüyorum. Ben bir tanesinde yattım, bir tanesiyle ilgili e, birçok şey okudum. Onun dışında zaten bunun e, sinemada veya dizilerdeki temsilini görebiliyoruz. Zaten sırf temsile bakarak da anlayabiliriz. Ancak hasta kişilerin de sinema dışında e, özellikle dizi sektöründe gösterimi de çok sıkıntılı. Yani ben bunları aslında e, böyle detaylandırıp detaylandırıp anlatacağım. Ama bugün öyle bir hani bizi görün, bizim ne yaşadığımızı görün, bizim hayatta karşılaştığımız zorlukları görün. Ben bunları istiyorum. Ben bunları sırf kendim için değil, tüm hastalar, tüm ruhsal hastalık yaşayan insanlar için istiyorum. Bu bir şımarıklık değil. Bu bir alışkanlık değil. Bu bir hastalık, bizim canımız yanıyor. Yani hani fiziksel olarak bir yerimizin şişmemesi, bir yerimize dikiş atılmaması, bir yerimizin kırılmaması bizim acı çekmediğimiz anlamına gelmiyor. Çok ciddi acılar çekiyoruz. Ve bunun yanında bir de sizlerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Zaten hani insanların hani işte bir deyim vardır ya, canım burnumda diye. <coughs> Zaten canım burnumdayken kalkıp seninle bunu tartışmak istemiyorum. İşte sen istesen yaparsın, her şey senin elinde. Benim elim, ben mi istiyorum bunu ya? Ben mi ze- zevk mi alıyorum acıdan? Bunu yapmayın. Yani yalvarırım yapmayın. Ee, çok yükseldim. Kusura bakmayın. Ben işte dediğim gibi buradan ilk Çehov'la başlamayı düşünüyorum. Altıncı Koğuş benim çok sevdiğim ve tesadüfen hastanede yat- yatarken okuduğum e, bir kitaptı. Çehov bir doktor e, biliyorsunuz. Onun gözünden de bu şekilde yazılması da Çehov'un e, doktorluğa çok yabancılaşmamış olduğunu düşündürüyor bana. E, ondan sonra Felaketzedeler Evi'ni düşünüyorum ama ona şu an çok cesaret edemiyorum. Çok sarsıcı bir kitap.
Ee, Ayşe Nil'in Kaçıklık Diploması kitabı var. Ee, onun filmi de var aynı zamanda. Kitabını okuyup filmle birlikte e, eleştirmeyi düşünüyorum. Yani hep kült şeyler üzerinden gideceğim. Bir de çok bilinmeyen, yani daha fazla hani bu kadar en azından Türkiye'de çok bilinmeyen e, Mavi Sakal kitabı var. Onunla ilgili, onunla toplum baskısıyla ilgili özellikle e, ilişkilendirerek anlatacağım. E şimdilik kafamdaki kısa planlama bu. Onun dışında bunlar tabii ki her şey eklenecek. Daha yeni şeyler eklenecek. Ee, yani kanalın ismi de buradan geliyor. Leydi Lazarus. Biliyorsunuz Lazarus ölümden dönen Hristiyan e, dininde ölümden dönen bir kişi. Yazar çok iyi anlatmış. Bana da çok uygun olduğunu düşünüyorum. Türkçesini, çevirisini okursanız ve eleştirisini, <coughs> açıklamasını okursanız ee, sevineceğim. Tabii ki burada bu toplumsal olarak eleştirirken toplumsal cinsiyeti de katacağız bunun içine. Çünkü e, genelde hastalıklar kadınlarda oluyor ve bu bilinmiyor. Yani hani e, fark edilmiyor. Fark edildiğinde çok geç kalınmış oluyor. Çünkü kadınlar çocukluğundan itibaren biliyorsunuz çok fazla tacize, ondan sonra zorlamaya, zorbalığa, şiddete maruz kalmış oluyorlar. Ve bu insanların, yani bunları ya, her yapıldığında ruhunda bir yer parçalandığına inanıyorum yani ben. Kadınların ruhu o yüzden çok parçalanmış geliyor bana. Benim ruhum da çok parçalanmış tabii ki bu arada. Yani genel olarak böyle bir başlangıç oldu. Bu işi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani YouTube'da bu işler nasıl yürüyor bilmiyorum. Yani çok da merak etmiyorum aslında. Bildiğim gibi yapacağım. Bildiğim gibi söyleyeceğim. Ee, işte böyle arkada müzik çalsın istiyorum ama buna telif hakkı getirip de sesimin kısılmasını da istemiyorum. Bu konuda da bilgi toplayacağım nasıl olacak diye.
O yüzden yani son sözlerimi söylüyorum bu video için. Bizi görün. Bizi anlamaya çalışın. Tamamen anlayamazsınız. Ancak empati denilen bir şey var. En azından empati kurabilirsiniz. Ee, psikiyatrik hastalıkları olan insanları suçlamayın. Yani artık ben on iki yıldır falan bir tedavi sürecindeyim düzenli. Bunları görünce çok sakin kalamıyorum. Yani e, böyle bir eleştiriye maruz kalınca. E, ufak bir şey anlatmak istiyorum son olarak. Annemle konuşuyorduk. Annemde de son dönem ağır bir depresyon var. Ee, diyor ki bu diyor sanki diyor ben böyle değilim de diyor yalan yapıyormuşum gibi geliyor. Diyor. Ben de dedim ki anne hep biz bu yüzden suçlanıyoruz. Biz böyle suçlanıyoruz. Biz yalan söylüyor, biz abartıyor, biz işte insanları duygularıyla manipüle ediliyor diye suçlanıyoruz. Tabii ki insanları manipüle eden kişilik bozuklukları ve hastalıkları da var. Ancak bu bunu topluma mal edemezsiniz. Yani to- topuna mal edemezsiniz. O yüzden e, ben bu suçlamalardan bıktım. Ben bu suçlamalardan tüm bu rahatsızlığı yaşayan insanlar adına bıktım yani. Hani tamamen. O yüzden ikinci videoda bir kitapla geleceğim. Umarım ee, hoşunuza gider. Hani ben burada sadece şunu söylemek istiyorum. Bir adı konulmuş rahatsızlığınız varsa veya yoksa, suçlanıyorsanız ki genelde suçlanıyorsunuzdur. Kendinizi suçluyorsanız ki genelde insan en çok kendini suçluyor. Yalnız değilsin. Ben de kendimi çok yalnız hissettim. Benim çok büyük bir avantajım vardı. Doktorum mükemmel bir kadın. Ciddi manada mükemmel bir kadın. Ben bugün bunca rahatsızlığa rağmen bu kadar işleri kotarıyorsam kendisine borçluyum bunu. Çok da seviyorum kendisini. Ee, yalnız değilsiniz. Birileri var. Sesinizi duyurmaya çalışın. İsyan edin. Kendinizi çözümlemeye çalışın ve isyan edin. Bu benim istediğim bir şey değil diye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.